5000 Evler 75. Yıl Mahallesi'nde sokakta yiyecek arayan tilki yol kenarındaki garajın önünde bulduğunu yiyerek karnını doyurdu. Cumhuriyet Mahallesi'nde çöp konteynerlarının çevresinde yiyecek arayan iki çakal da istediklerini bulamayınca bölgeden ayrılarak gözden kayboldu. Baba Sultan Mahallesi'nde de yiyecek arayan bir tilki yol ortasında gezinirken görüldü. Tilkiler ile çakalların yiyecek aradığı anlar cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.